E Davutoğlu oradan kaçıyor.
Muharrem İnce'ye dönüp bakmıyor bile.
Tabii. Davutoğlu oradan kaçıyor şimdi. Diyor ki ben sağcı olmadığım için.
Sağcı değilim, bana yanaşma.
Öbürü ben liberalim diyor. Neyse. Bir konu gündeme gelecek.
Vallahi dinlerken yoruluyorum bak.
Tabii ki bir konu gündeme gelecek. Her bir partinin o meseleye kendi siyasi e, perspektifinden, penceresinden bakması gerekmez mi?
Tabii. O önemli zaten.
Diyor ki Katar diyor ki Katar diyor ki Türkiye'ye yardım edeceğim.
Parti programları o yüzden var.
Faraza Temel Karamollaoğlu yatırım.
Veya yatırım yapacağım.
Temel Karamollaoğlu diyor ki ya bunda bir sıkıntı görmüyorum.
Yatırım yapsın.
Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki hayır yapmasın.
Katar olmaz.
Katar olmaz.
Ben Londra'da söz verdim. Katar İngiltere'ye gidecek.
Ve bitti. Konu kapat. Eğer yok, siz öyle düşünmeyin. Bunlar her konuda e, ortak fikre sahip olacaksa bu güdücüler Cumhurbaşkanı güdücü kuruluna gerek yok.
Güzel.
Yahut altı ayrı partiye gerek yok. Birleşin abicim, tek bir parti kurun.
Tabii. Tabii. Şimdi buradan
G P, Güdümlü Parti.
tabii. Şimdi buradan bugüne kadar bu Güdücüler Kurulu'nun anlaştığı,
Yalnız bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Vallahi şu, şu dakikada ne saçma sapan konuşuyoruz yani.
bak vallahi daraldım.
He.
Ama bak hakikat bu ya.
İzah olmayanın mizahı olur işte.
Ben bunu anlatmasam ne yapayım ya?
İzahı, izahı olmayanın mizahı olur.
Yani anlatmayayım yani. İzahı olmayanın mizahı olur, doğru.
İs, İsmail Saymaz bile saç başı oldu ya.
Yani ya ben ya beni ilgilendirmiyor tabii İsmail'in fikri.
Ben böyle bir şeye oy vermem dedi ya.
Saygı duyarım. Şimdi buradan devam edeyim. Anlaştıkları şey neydi? Bir oturma düzenleri, iki kağıt, karar alınacak kağıdın kenar ve köşe boşluklarıyla harflerin puntoları ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde işte biraz önce e, şeylerin absürtlüklerini anlatmış olduğum anayasa değişikliği.
Puntosu ve karakterler. Ali Babacan'ı dinledin mi?
Şimdi gelelim oraya. Bugün Ali Babacan kağıdın, kağıdın kenar köşesinden sonra öyle bir şey söyledi ki yenilir yutulur değil.
Beyaz, beyaz duman çıkınca anlayacak.
Ben orada Meral Akşener'e bir mesajla verilmiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü papalık seçimi gibi bir erkeğin seçilmesiyle ilgili bir mesaj algılanır oradan.
Tabii. Bir, bir, bir de şey var.
Şimdi diyor ki
Bu kendileri de Kardinaller e, Meclisi kurulu.
kurulu. Ya bak işte siyasal iletişim sıkıntısı böyle başlıyor. Dedi ki Ali Babacan, biz de altı masası içinde oturacağız. Var ya videosunu izletebilir mi bize ya? Bugün hiç video izlemedik.
Evet ya. O, o çok güzel ya hakikaten bu.
Evet, onu izleyelim yani. Getirsin.
Ömer versene onu.
Ali Babacan.
B T R üç.
İftiraya girmemiş oluruz.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu bilgileri toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Ondan sonra biz bir isim listesi oluşturacağız ve e, uygun gördüğümüz isimleri başlayacağız liderlerle istişareye. En sonunda o altılı masadan bir beyaz duman tütecek. Beyaz duman tüttüğünde de diyeceğiz ki hayırlı olsun.
Ne bu altılı masadan beyaz şeyi? Biz de bunu son beş on yıl içerisinde Vatikan'da hızlı hızlı e, Papa John'dan sonra Papa değişimi olunca gördük.
Tabii.
Papa seçimi için kardinaller bir araya toplanıyorlar. Katolik Hristiyanları.
Günlerce belki de.
Kimin Papa olmasıyla ilgili hususlarda kendi aralarında müzakere ediyorlar. Uzlaşıncaya kadar dışarı çıkmak yasak. Uzlaştıktan sonra o rey kullanmış oldukları kağıtları o sobanın içerisinde yakıyorlar ve beyaz duman çıktığında anlaşılıyor ki Kardinaller Kurulu Katolik Kilisesi'nin başına ruhani papayı seçmiş oluyorlar. Şimdi bu analoji yapılır mı Allah aşkına? Bu analoji yapılır mı?
Ben de şu analoji yaparım. Arabadan, egzozdan beyaz duman çıkarsa ne anlama gelir?
Bilmem.
Motor yağ yakıyor, bitik anlamına gelir.
<laughs> Turgay. <laughs> bu, bu gecenin şeyi oldu. Şimdi bak bu analoji yapılır mı? Ya kardeşim, yani siz nereye getirdiniz ya işi? Biriniz Gazi Meclis'in bırak şimdi gaziliğini maziliğini diyor.
Yalnız o,
Biriniz Kardinal Kurulu'na benzetiyor.
yalnız orada bir ifade daha var. Versene bak, Ali Babacan'ı bir daha versene.
Yani ben burada tabii ki Kardinal Kurulu gibi çalışacağız anlamı çıksın istemiyorum ama yani sen siyaset yapıyorsun.
Ya tabii ki, tabii ki.
Ağzının ayarı olsun be kardeşim ya.
Şimdi bir, bir daha bir izle, bir şey daha göstereceğim. Ver.
Dolayısıyla bütün bu bilgileri toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Ondan sonra biz bir isim listesi oluşturacağız ve e, uygun gördüğümüz isimleri başlayacağız liderlerle istişareye. En sonunda o altılı masadan bir beyaz duman tütecek. Beyaz duman tüttüğünde de diyeceğiz ki hayırlı olsun.
Tabii.
İsim listesi diyorsun değil mi?
Çok önemli. Şimdi diyor ki
Vallahi Kemal Bey sıkı dur.
sıkı dur. Yani kalpten götürecek Kemal Bey. Diyor ki bir isimleri toplayacağız, sonra liderlerle konuşacağız. Yani aralarında lider yok. Bu, bu mantıkta.
Buradan onu anlıyorsun.
İsimler diyor bir de mesela. İsimler. Demek ki e, çok sayıda isim getirecekler. Biz bu isimleri görmeyeceğiz herhalde ama.
Şimdi burada tabii peki burada ha güzel.
Yakacaklar sobada ya.
Burada peki şey ortaya çıkıyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün gemileri yaktığını düşünmüyor musun?
Yaktı.
Bence yaktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu vakitten sonra o masadan aday olarak çıkmaması, Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanlığı koltuğunda bile bir dakika daha kalmaması anlamına gelmez mi?
Gelir.
Bence gelir. Ben Cumhuriyet Halk Partisi gibi Cumhuriyet'le yaşıt olan bir partinin başında genel başkan olacağım. O masayı ben kuracağım. yüzde yirmi beşin üzerinde oy benim olacak ve siz bana karşı çıkacaksınız. Kim? Ahmet Davutoğlu. Oyun kaç? yüzde sıfır nokta dört. Çıkar aday olurum. yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde otuz. Kardeşim hiçbir önemi yok.
Peki ben sana daha Çarpıcı, yok daha çarpıcı bir soru sorayım.
Benim sorumu ciddi bulmadın mı? <laughs> Eyvallah.
Daha çarpıcı soru şu. Cumartesi günü ikinci yüzyıl vizyonu diye bir toplantı tertip ettiler. Ee, ana omurgası ekonomiydi. C H P işte iktidara geldiklerinde ülkeyi bu danışmanlarla falan yöneteceğini söyledi. E bunlar hani eşgüdüm içerisinde güdücüler kurulu vardı. Onlar niye orada yoktu?
Peki Kemal Bey bu yetmiş kişilik listeyi Güdücüler Kurulu'na sordu mu?
Sordu mu?
Bak bir sürü şey çıkardı ha bundan ya yani.
Tabii değil mi? Sordu mu? E, yahut e, ekonomi yönetimini Kemal Bey'e niye versinler? Belki İYİ Parti ona talip.
Zaten onunla ilgili tartışma var.
Var.
Babacan'ın ekibine verilsin falan diye.
Tabii. E, baba, Babacan ekonomiden ben anlarım bana ver.
O zaman Jeremy Rifkin niye var Babacan'a verilecekse?
Davutoğlu mesela Davutoğlu'nun ne, ne derinlikti?
Stratejiklerini.
Stratejik derinliği ne olacak? Çöp mü olacak şimdi?
Çöp mü olacak yani?
Yani dış işte. Mesela o zaman niye Davutoğlu e, stratejik derinliğe dair o Türkiye'yi dünyayı kuşatan stratejik derinliğe dair bir ikinci yüzyıl vizyonu toplantısı niye yapmıyor?
Dünyayı kuşatan.
Biz niye görmüyoruz?
Niye onlar da yok?
Niye onlar da yok?
Ya vallahi Turgay sabah olur ya.
Kim kimi güdüyor bilmiyoruz ha.
Bak bir tane araba düşün, at arabası. At arabasının her yönünden o beygirin takıldığı oklar var.
Bir at çekiyor. Aha.
Her bir köşesine bir büyük beygir takılmış. Birden deh diyorsunuz ve ileriye gitmeye çalışıyorsunuz. Buna benziyor. Herkesin farklı telden çaldığı. Yani Sayın Kılıçdaroğlu, Turgay Güler size burada diyor ki yetmiş kişilik bu hazırladığınız listeyi ve vizyonunuzu masadaki paydaşlarınızla paylaştınız mı siz?
Yo, ben öbürlerine söylüyorum.
İşte oraya da gider.
Ay, Ke- Ke- Kemal Bey ne yapmış? Demiş ki benim kardeşim bu masanın ağası benim demiş. E siz ne diyorsunuz?
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Ağıralioğlu, Buğra Kavuncu ve Meral Akşener ısrarlı bir şekilde Kemal Bey'e hayır diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.